Sonra başka noktada açıyor. Yani burada da bir cevap. Yani Risale-i Nur müfessirlerin ve ariflerin eserine benzemiyor.
Evet.
Peki niçin iki kanadı söyledi? İslam iki kanatla geliyor. Bir, akıl. İki, kalp. Akılcılara ilmi kelam denilir. Kalpçılara tasavvuf, arif, kamil deniliyor. Ama aynı zamanda bu bilgisini hissedip yaşayana da arif de denilebiliyor. Ama temelde iki gruptur. Akıl ve kalp. Aklı esas alırsa kabak gibi gelişir. Kalbi bırakırsa fındık gibi olur. Dengesiz olur. Kalbi esas alır tasavvuf. Aklı bırakır. Kalbi kabak gibi olur. Aklı fındık gibi olur. Gene denge olmuyor. Sahabe yolu, yolu Cadde-i Kübra ikincisinin imtizacıyla olur.
Sen dün on birde, Kastamonu on birde onu okumuştuk abatif olarak. Yani Risale kalp ve aklın imtizacıyla gidiyor.
Evet, kaçıncı sayfa? on bir.
on bir.
on bir Kastamonu.
Evci alaya uçurur diyor ya abi.
Evet. Şeyde Evcialay uçurur. Bir de Mesnevi Nuriye'de Katre'nin sonunda var. Ben diyor bizar oldum diyor. Aklı esas alıyorum. Kalp istiyor diyor. Kalbi alıyorum. Yani akıl diyor ki ben diyor kanadım yok gelemem. İnip çıkmaktan yoruldum diyor böyle. Sonra baktım ki Cadde-i Kübra Kur'an'da olur. Çünkü Kur'an ise aklı ve kalbi imtizaç ettirmiş. E, dolayısıyla burada iki tane şıkkı niye söylüyor? Müfessir ve Arif. İslam'da, İslam geleneğinde e, müfessir ilmi kelamcılardır. Arifler daha çok tasavvufçulardır. Yani bunların söyledikleri e, daha çok böyle meşhudatlarına, sunuhatlarına, tuluatlarına dayanıyor. Yani içsel e, hazlarına dayanıyor. Müfessirler ise daha çok kurallı gidiyorlar. Ama Risale-i Nur